Herkese merhaba. Dün akşam müze sonrası çok şükür <laughs> şarjım bitmeden evi bulabildim. Gittim. En kötü şey yapacaktım. Böyle konumumu atacaktım Noyan'a. Ben buradayım, beni al çabuk diye <laughs> bekleyecektim olduğum yerde. Çünkü dahili şarjım falan da bitmişti. Neyse. Bugün böyle güne geç başladık. Hava böyle bulutlu bir de. Hep böyle güneşli olur diye düşündük ama böyle hava şartları <laughs> bizi şaşırttı birazcık. Mira'yı parka getirdik 10 dakika. Bu arada güzel bir tüyo size de verelim. Arkadaşımız Hande bize söyledi. Böyle madem bu kadar park tutturuyor, sayacı açın telefonunuzdan 10 dakika süremiz var deyin. Çocukların hoşuna da gidiyor. Mira bayıldı. O alarm sesi çaldığında süremiz bitti, dönüyoruz şeklinde güzel bir yöntem arkadaşlar. Bizde de çalıştı tıkır tıkır. O yüzden tavsiye ederim. Neyse, bugün şimdi biz nerelere gideceğiz? Genel olarak takılacağız. Kafelere gideceğiz işaretlediğimiz. Onlardan birisi Annelies Cafe. Orada çok güzel böyle pofuduk pankek var ama böyle farklı. Pankekin böyle tuzlu ve tatlı versiyonları var. Listemizdeki kahvecilerden Five Elephant, Silo Coffee, bir sürü var ya. İnanılmaz bir <laughs> kahveci listemiz var. Denediklerimizi zaten göreceksiniz sırasıyla. Birazcık şehir turuyla. Hadi bakalım başlayalım bugüne. Annelies'e geldik. Menümüz burada. Bu menüden en çok önerilen bu Scramble Egg. Farklı bir şekilde gelecek. Tabakta göreceksiniz zaten. Bir de buttermilk pancake. Bu da agave şurubuyla gelecek. Pofuduk bir pancake. Çok önerildiği için onu, bir de 2 tane de filtre kahve alacağız. Filtre kahve. <laughs> Hadi bakalım. Yes.
Yeah.
<laughs>
Evet. One scrambled eggs and buttermilk pancakes. Bölge diye geçiyor.
Burası evet Kreuzberg bölgesi. Ben bilmiyoruz burayı diyordum ama Kreuzberg'miş burası.
Ya çünkü Kreuzberg çok büyük bir bölge aslında, değil mi?
Evet, büyük bir bölge ve burası bayağı arkada kalıyor sanırım.
Evet, aynen.
Nehir mi var burada ya?
Bilmiyorum ama şurada.
Şu arkası ormanlık falan yani.
Aynen.
Bu tarafa gelmemiştik. Buradan hiç geçmedik yani, eminim.
Hı hı.
Ama böyle Türklerin konuşmalarını duymuştum o market hall'ın orada. Reis ne haber ya falan diyorlardı böyle birbirlerine.
<chuckles>
Neyse, tatlı bir mekan. Ben çok dolu olacak diye korkuyordum. Böyle şey, hani böyle turistik mekan falan diye ama sakin ve farkındaysan lokal bir yer burası bayağı.
Hı hı. Nasıl geçiyor Berlin? Evet, Berlin nasıl geçiyor genel olarak?
Berlin tabii ki de mükemmel geçiyor. İşte yani sevdiğimiz bir yerde olduğumuz için, bir de böyle arkadaşlarımızın yanında kaldığımız için Hani eğlenceli, rahat, dingin, dingin bir tatil ve Mira'nın
Sakin, değil mi? Şey çok büyük konfor sağlamıyor mu ya? Geldiğin şehirde bir sevdiğin arkadaşının, işte akrabanın neyse artık yani olması.
Evet. Olması ve bu şehre, evet, bu şehre bir de bizim 3.
Sana güven veriyor bir de.
gelişimiz.
Evet.
O yüzden hani böyle çok rahat geçiyor.
Evet. Buralar çok keyifli.
Şey derdi de olmuyor. Ay burayı görmedik. Çabuk koş buraya gidelim, buraya gidelim.
<chuckles>
Çünkü çocukla gerçekten hani hepsini yapmak zor oluyor.
Ama çok keyifli. Değil mi?
Keyifli. Yani çok kendinizi kasmazsanız zaten her şeyi görüyorsunuz.
Batu'yla da çok güzel vakit geçiriyorlar.
İşte Berlin, Müzeler Adası, işte Checkpoint Charlie, East Side Gallery ya da girmek istediğiniz müze varsa onları azaltırsanız genellikle böyle kafeler, bağlar, bahçeler çok keyifli.
Ha.
Bizim seyahatimiz de bu odaklı olacaktı zaten.
Evet.
Bu şekilde ilerliyoruz. Geldiler. Bu scrambled egg. Artık nasıl bir şey? Şu soğan, bu bir sos. Scrambled egg ama üzerindekiler ne? Cheddar sanırım. Bu da pankeki arkadaşlar. Hayır sakın kesme, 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 kesme. O sosu sanırım chili sos.
Çok çok iyi.
Bir tanesi bu ne bir tanesi? Şimdi numara yapamayacağım çünkü az önce tattım, kestim burayı. Size görsel olarak şurası güzel diye gösterdim. Bakın. Allah'ım sana geliyorum bir şey. Ben pankek de çok sevmem ama müthiş bir şey ya. Müthiş. Buna verdiğin her kuruşa, euroya, sente değer.
O zaman afiyet olsun.
Evet, Annelies'teki kahvaltımızı söyleyip yorumlamak istedik. Arkadaşlar olay 10 üzerinden 10 veriyorum Noyan.
Ben de çok beğendim. Hizmet, hız, garsonlar çok tatlıydı. Yani evet.
Ne kadar tuttu bize söyler misin?
Total işte başlıkla beraber 33 verdim galiba.
Çok beğendik, çok güzel. Kesinlikle gidiyorsunuz. Yalnız porsiyon inanılmaz büyük. Yani tek kişiyseniz 2 tane tabak söyleyemezsiniz.
Buralara dikkat et.
İki kişiyseniz de bir tabak yeterli bu arada. Bir gün birini, bir gün birini deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Annelies'in ilerisinde Görlitzer Park var. Görlitzer Park'a girdik. Yalnız burada şunu söyleyeceğim size. Dikkat edin çünkü torbacı, <laughs> siyahi arkadaşlar var. Bazıları çok rahatsız ediyor. Üstünüze gelebilir. Onlardan uzak durun ve yolunuza dümdüz bir şekilde devam edin. Ama aynı zamanda da güvenli ki burada bakın çocuklar var. Oyun oynuyorlar. Şimdi biz Five Elephant'a gidiyoruz. Burada bir şubesi varmış. Annelies'e çok çok yakın. O yüzden parkın içine girmek zorunda kaldık.
Çok daha kestirme oluyor. Üçüncü dalga kahvecilerde bizim en sevdiğimiz kahvecilerden birisi Five Elephant'tayız. Normalde çekirdeğini de daha önce böyle buradan alıp götürmüştük. Şimdi onun fiyatını sordum Noyan. 7 euro 20 cent, 17 euro, 18 euro civarında işte fiyatlar.
17.
Bunun dışında işte içtiğimiz flat white'la double espresso'nun fiyatı da
Total 8 vardı.
totalde 8 euro ödedik.
Hı hı.
Burayı çok seviyoruz. Kahvelerini çok seviyoruz.
Özellikle bu şubesini seviyoruz.
Çekirdeklerini. Bu şubede Kreuzberg'de işte Görlitzer Park'ın ilerisinde hemen.
Hı hı.
Oturması çok keyifli. Bu dışarısı da, içerisi de çok güzel. Böyle dünya haritası falan var. <laughs> Keyifli, sakin bir ortam. Cozy. <laughs> O zaman benim tatlı kızım uyanmış, uyanmış, kahve içiyor. Sevdin mi buradaki kahveyi?
Evet.
En çok hangisini sevdin?
Evet.
Buzlu olan mı?
Bunu.
Ice sevdi.
Hey, merhaba. Merhaba çocuk.
Mira Ice Flat White.
Merhaba güzel çocuk.
<laughs> Şu an biz neredeyiz? Five Elephant der misin? Five Elephant.
Five elephant.
Elephant. Kaşığı şu kameraya doğru göster bakalım.
5 fil.
Evet.
Hadi oldu.
<laughs> Hadi oldu. Hoşçakalın. Ve Kreuzberg'de Vanille Marille'yi bulduk. Burası en iyi dondurmacılardan birisi. Tabii ki de Mira da buranın delisi. Çünkü dondurmanın üzerine böyle boncuklardan koyuyorlar ve Mira'nın en sevdiği şey, İstanbul'a dönünce ne yapacağız bilmiyorum.
Yemeyecek. Sadece tatillerde yiyor çünkü.
Değil mi?
Ya dondurmayı değil, üstündekileri.
Güzel mi?
Çünkü onlar sadece tatilde var değil mi?
Sevdin mi Mira?
Evet.
En sevdiğin dondurma bu mu?
Evet. Bunun boncuklardan.
Kaç euro onu?
Kaç euroydu?
2.
2 euro 20 cent.
Evet, tutturdun.
Doğru söylüyorsun.
Evet, 2.20.
Afiyet olsun.
Bye bye.
The Barn'da devam ediyoruz. Espresso ve double espresso ikisi 5,5 euro. İçerisi de tatlışmış. Böyle bir ortada yuvarlak çalışma alanı var. Çalışanlar çok cool yalnız Noyan.
Evet, değil mi?
Hani kahve istemiştim de sanki başka biriymiş, hani müşteriymiş gibi <laughs> onlar. Mira da burada kitap bakıyor. Size harika bir mağaza göstereceğim. İllüstrasyon mağazası diyebilirim. Beyefendi kendisi çiziyor bunları eliyle, bakın. Burada var çizimleri. Ve böyle bir mağazası var. Tamamen bu konsepte. Böyle canavar çiziyor sanki. Mağazanın adı da şurada yazıyormuş. The Cheese Mountain Tragedy. Çok çok tatlı. Bunu aldık 10 euro.
Müthiş.
<laughs> Evet, ebat da güzel.
Ebat olarak güzel. Ay mam.
Neredeyiz? Şu an en çok merak ettiğimiz yerlerden birisi Wen Cheng Noodles'tayız. Noyan da geldi. <laughs> Noyan burayı çok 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 merak ediyordu. Ben de merak ediyordum doğrusu.
Evet. Ben sana güvenmedim.
Buraya gelmezsek olmaz dedi. Bir tane noodle söyledik çünkü ben yiyemiyorum ve korkuyoruz.
Merhaba.
Merhaba, şu an neredeyiz? Wen Cheng'e geldik. 3 tane şubesi var Berlin'de. Biz şu an Hand Pulled Noodles'tayız. Etli bir tane Wen Cheng noodle aldık. Kalın bir erişte bu. Ve bir de Chicken Bites aldık.
Burada.
Bu da şey ekmeği. Bun mu? Ban ekmeği.
Bun bun. Evet, ban ekmeği. Aha.
Bun ekmeği. Evet. <laughs> Wen Cheng çıkışı bir yorum yapmak istedim. Şöyle bir şey ki arkadaşlar. Çin mutfağı seviyorsanız evet kesinlikle listenizde olsun ve kişniş seviyorsanız. Eğer ki kişnişe karşı aşırı bir duyarlılığınız varsa kesinlikle tavsiye etmiyorum. Mesela ben. Kişniş benim için hayatımda olmasa kesinlikle olur yani. <laughs> Tahammülüm yok kokusuna. Hele ki böyle sulu yemeklerde içine siniyor kokusu. Hani kuru bir şekilde tabağımda dursa okey. Çok rahatsız olmuyorum ama o yemekte kaynayınca onun kokusu beni mahvediyor. Bu yüzden bütün yemeklerin içinde zaten kişnişin tadı olduğu için benlik değil.
Tamam.
Hamburger 4.90, cheeseburger 5.60, chili cheese 5.90. Seviyor musun burayı?
Vallahi en son seviyorduk. Bakalım şimdi deneyeceğiz.
Buranın en iyi burgerlarından zaten.
Evet, şu an Berlin'in ikinci hamburgerini deneyeceğiz.
Evet.
Bir tane daha var listemizde.
Zaten aşırı meşhur. Hadi bakalım alalım.
Aynen.
Hop. Cheeseburger, burger, cheeseburger. Hamburgerimiz. Ve bu da
Patates almayacağım dedin, aldın.
patates hassas noktam.
Şimdi arkadaşlar burası Berlin ortasında bir ortaçağ kasabası. Tüccar evleri, esnafların dükkanları falan var burada. Ve en önemlisi Saint Nicholas Kilisesi var. Şu çatısını Noyan çekebilirsen. Burası inanılmaz tatlı. Bak, bazı zamanlarda da böyle etkinlikler düzenleniyor burada. İşte kostümler falan giyiliyor. Hani o an çok büyülü oluyor. Tam olarak zamanlarını bilmiyorum ama araştırırsanız, denk gelirseniz çok hoş olur. Baharda zaten çok keyifli. Buradaki kafelerde oturabilir, vakit geçirebilir. Ve en önemlisi fotoğraf çekebilirsiniz. Berlin'de yapılacak aktivitelerden birisi de bu diyoruz. The Barn'dayız. Double espresso ve flat white. Buranın flat white'ını çok seviyorum. Burada çalışanlar da aşırı karizma Noyan.
Çabuk.
Kadını, erkeği <laughs> yani çok tatlı.
Çabuk.
Tamam al canım çubuk.
Ah, gerçekten Miracım yani maşallah canım canım maşallah.
Çocuğumuz da bizim çok tatlı bakın. Bakın maşallah bizi çok tatlı şey yapıyor burada.
Maşallah benim kızıma.
İdare ediyor. Kahveyi sen yorumla hadi. Hayır iç iç. İç.
Yok basit.
Nasıl?
Mira güne espresso ile başlıyor.
İyi.
Nasıl? Peki tadım notası nasıl?
İyi.
İyi mi? Meyveli mi bu kahve?
Evet. Sen aldın, ben almadım.
Ne kadar verdik?
Ama tat alamıyor musun?
Yok.
Ne kadarmış kahvenin fiyatı? Flat white ne kadarmış?
Ben almadım, anne aldı.
Tamam peki. Ne kadar verdin anne?
İkisine 8,5.
8,5. Bir dahakine sen ödeyeceksin, tamam mı?
8,5 euro verdim ikisine çocuklar.
Paranı biriktir. 8,5 euro.
Ama para yok bende.
Biriktir ama o kadar veriyor sana anneanne, babaanne, dede.
The Barn.
Yam Yam Berlin'e geldik. Bu eğer Kore mutfağı seviyorsanız en iyilerden birisiymiş.
Sevdin değil mi?
Tertemiz, çok güzel. Dünkünden çok daha güzel. Biz demek ki Çin mutfağı sevmiyoruz abi.
Biz Kore mutfağı seviyoruz.
Kore.
Hadi.
Biz genellikle şeye götürdük, Tivoli'ye.
Mira. Mehringdamm'dayız ve böyle bir sokak etkinliği var. Çocuklar için oyuncaklar kurulmuş. Ayrıca böyle küçük yemek marketi diyebiliriz. Çeşitli mutfaklar var. Asya, Meksika, <laughs> kokteyl, gözleme, dolma, bulgur pilavı. Bulgur pilavı. <laughs>
Aşkım şapkan kapalı mı?
Böyle bir alan.
Ay sadece. Başka şeyler de var dedim ya.
Aha.
Bilmedim ama.
Şimdi yağmur sonra yağmurda nasıl inecek?
Bu arkadaş değil mi?
O iniyor şimdi bak, yağmur yağıyor diye durdurdular. Her yerde ne peşinde.
Hadi, siz bira mı aldınız?
Afakar. O yüzden dedim sen al diye.
Ben de koyayım bundan.
Sen biracı, tamam.
Ya. Şey, burada bir de depozito var.
Ve burası bizim Berlin'de en sevdiğimiz mahalle arkadaşlar. Mehringdamm olarak geçiyor. Bakar mısınız şu binaların güzelliğine?